But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think
Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Size çok güzel bir ev gezdireceğiz bugün. Ee, videomuza başlamadan önce kanalımıza abone olup bize destek verirseniz çok seviniriz. Bu evin ismi Nane. Burada toplamda dört tane ev var. Ev sayıları artırıldı. Her evin bir ismi var. Bu evin ismi de Nane. <laughs> Burada da kızım Deren. Şimdi girişte hemen ayakkabılıklar var. Terlikler var daha doğrusu. Ayakkabılarımızı dışarıda bıraktık, içeri koymadık. Çok güvenilir bir yer bu arada. Ayakkabılara hiçbir şey olmaz. İçeriye de alabilirsiniz. İsterseniz terlikle gezin, isterseniz terliksiz gezin, isterseniz ayağınıza hiçbir şey giymeden gezin. Çünkü yerler yerden ısıtmalı. Biz şu an Şubat iki bin yirmi dörtteyiz. Yani Şubat ayındayız. Bakın kısa kolluyum. Ev o kadar sıcak, o kadar sıcak ki. Hemen girişte sol tarafta tuvalet ve banyo var. Ee, lavabosu, tuvaleti. Yine girişte solda bir tane yatak odası var. Biz kızlarımla bu odada kaldık. Oda çok büyük, çok güzel. Ee, kocaman bir yatağı var. Yatak çok rahat çünkü dün akşam bu yatakta kızlarımla yattık. Ee, oda, ee, ev çok sade, çok güzel. Tavanlar çok yüksek ve özellikle duvarlar benim çok dikkatimi çekti. Duvarlar taş arkadaşlar. Bir de şu duvarı bir gösterelim. Şu duvar ebemler, yani annemin annesinin evinde duvar sıvanırdı. O duvar sıvama şeklini ben burada gördüm. Elektrik prizleri de şu şekilde çevirmeli açılıp kapanıyor. Öyle bir özelliği var. Burası da e, çok eskiden yüklük denirdi. O tarzı işlemişler bence. Yüklük tarzı. Yüklüğe kıyafetlerini koyarsın. Şöyle önüne de bir örtü örtersin. E, eskilerimiz, ebelerimiz, ninelerimiz bu şekilde yaparlardı. O tarzı işlemişler. Benim gerçekten çok hoşuma gitti. Böyle çocukluğuma gittim daha doğrusu. Bu yüklükte de işte yastıklar var, yedek, battaniyeler var. Kesinlikle burada üşümeniz imkansız. Çünkü her türlü yastık, yorgan, her türlü malzeme var. Hatta sizin için bir ütü bile koymuşlar. Eğer ütülemek üzere bir kıyafet getirdiyseniz ütüyle ütünüzü de yapabilirsiniz. Yine askılar da var burada. Şimdi diğer odalara gidelim mi? Salona bayıldık biz bu arada.
Yine şurada bir oda daha var. Bir yatak odası daha var. Buraya rahat dört beş kişi gelebilirsiniz. Bu oda da aynı şekilde bir yatak var, dolaplar var. Bu oda diğer odaya göre biraz daha küçük. Yani e, büyük bir aileyseniz çocuklarınızı burada yatırabilirsiniz. Burası da çok güzel olmuş. Şimdi salon tarafına doğru geçelim.
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my
Evet, salona gelelim şimdi de. Salona bayıldık bayıldık. Harika salon. Yeşil bir koltuğumuz var. Koltuk mor ve yeşil karışımı. Yine perdeler morumsu. Güzel olmuş. Orta sehpası var. Kilimler çok güzel. Kilimlere bayıldım. Bu kilimler bizim annelerimizin bizlere çeyizlik diye dokutturduğu kilimler. Böyle yün eğrilerek e, ve e, şey yapılır, e, boyanır bu yünler. E, koyun yünleri boyanır. Boyandıktan sonra dokumacılara bu desenler e, e, dokutulur. Öyle güzel kilimler konmuş yerlere. Çok güzel kilimlerde. Yine mutfak tarafında bir tane buzdolabı var. Kocaman bir buzdolabı koymuşlar. Buralara, dolaplara tabaklar, bardaklar konulmuş. Şöyle tabaklar, bardaklar, tencere. Yine ocağı var, fırını var. Malzemenizi yanınızda getirip burada yemek yapabilirsiniz. Kettle'ı var. Çaydanlığı var. Çay demleyebilirsiniz. En güzel, en güzel şey soba var. Eğer buraya kışın geldiyseniz soba yanıyor zaten. Sobada kestane pişirebilirsiniz. Biz bu akşam pişirmeyi düşünüyoruz. Sobada kestane pişireceğiz. Masa harika. Burada yemeğinizi yiyorsunuz. Yine şurada masanın hemen yanında çekmeceler var. Çekmecelerde çatal, kaşık türevi ürünler var. Evet. Devam edelim. Televizyonumuz var. Çocuklar için <laughs> biz açtık çünkü çocuklarımız çizgi film izlemeyi çok seviyorlar. Burada bir şömine var. Bu akşam yakar mıyız bu şömineyi? Yakarız veya yakmayız. Şömineyi de yakabilirsiniz geldiğinizde. Şömine de çok güzel. Biz dün akşam yakmadık çünkü soba bize yeterliydi. Şöyle bir balkonu var. Balkonu da gösterelim size. Şimdi balkonda da bir tane masa var. Yazın bu masada kahvaltı yapabilirsiniz. Yazın gerçekten çok güzel olacak burası. Kışın soba kısmı, şömine kısmı harika. Yazın da şu kısım çok harika. Şurada mangalı var hemen. Ee, şöyle mangalı var. Şurada da kocaman bir havuz var.
Şurada. Şu an havuzda su yok ama e, yazın dolduruluyor su. Ve <laughs> bakar mısınız? Su kabakları arkadaşlar. Bunlar buna su kabakları denir. Karşı manzarayı.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under
Karşı manzara harika. Yani burası yazın gerçekten çok güzel olacak. Yazın gel şurada kahvaltını yap. Harika bence. Denizli, Çameli, Elmalı Bağ Evlerinin Nane ismi konulan evin e, gündüz ev turunu yaptık. Bu evin ilk girişte gece ev turunu da yaptım. E, videonun ilerleyen saatlerinde onu da izleyeceksiniz. Şimdi bizler kahvaltıya gidiyoruz. Ben biraz da burayla ilgili size bilgiler vermek istiyorum. Denizli, Çameli, Elmalı Bağ Evleri Fethiye merkeze bir saat uzaklıkta, Denizli merkeze bir buçuk saat uzaklıkta olup burada köyde ki marketlere üç yüz metre uzaklıktadır. Yine Elmalı köyündeki restoranlara ve köye üç yüz elli metre uzaklıktadır. İlk etapta üç tane evle başlanmış e, bu işletmenin e, hizmeti. Şimdi bakın kocaman bir otel yapılıyor. Yine yukarılarda ayrı ayrı o evler gibi yeni evler yapılıyor. Şurada da kıl çadır var. Burada gelip kahvaltınızı yapabiliyorsunuz. Yazın da şu dışarıda kahvaltınızı yapabiliyorsunuz. Bakın şimdi biz e, burada kahvaltımızı yapacağız. Biraz sonra kahvaltımız da hazırlanacak, gelecek. Ben şimdi şöyle bir mekanı size gösterirken evlerle ilgili biraz daha bilgi vereyim istiyorum. Çameli Bağ Evleriyle ilgili bilgileri e, kendi Instagram adreslerinden aldım. üç adet bağ evleri mevcut olup bağ evlerine isimler vermişler. Elma, nane ve kekik. Biz nanede kaldık. Elma ilk ev bir artı bir iki üç kişilik. Nane yani bizim kaldığımız ev iki artı bir dört kişilik. Kekik e, hemen bizim ileride, onu da çektim. Biraz sonra göreceksiniz. E, dört kişilik iki artı bir. Ortak kocaman bir havuz var bahçenin ortasında. Konaklama fiyatlarına kahvaltı dahil olup öğlen ve akşam yemekleri için Kar Restoran'dan yararlanabilirsiniz. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi evimize gidiyoruz. Eve gitmeden önce size bir evleri anlatayım tekrar. Şuradan giriş var. Girişten girdikten sonra hemen sola döndüğünüzde ilk ev var. Bu evin ismi Elma.
Bu ev bir artı bir. Sanırım iki kişilik. Üç kişi de gelip kalabilirsiniz. Çünkü salonlarda ee, bir de çekyat olduğu için hani dört kişilik demişler ya evlere. Bir kişi daha artırabilirsiniz. Beş kişilik dahi kalabilirsiniz. Bakın elma. Ortak havuz var. Şurada hemen görüyorsunuz. Kış ayı olduğu için şu an havuz boş ama yazın bu havuz dolduruluyor. Buralar çimler, çiçekler. Burası gerçekten çok güzel oluyor. Yazın da buraya gelip çekim yapmışlığım vardır. Ee, kış ayında gelmemizin sebebi kızlarımızın doğum gününü kutlayalım istedik. O amaçla kış ayında gelmek istedik. Bir de belki kar yağarsa diye kış ayını tercih etmiştik ama bu sene Çameli ilçesine kar yağmadı. Şimdi kendi kaldığımız eve geliyoruz. Bu evin ismi Nane. Biraz sonra da sizleri Kekik isimli evin önüne doğru götüreceğim. Bakın burası Nane, bizim evimiz. Görüyorsunuz. Şimdi de Kekik e, olan eve gidiyoruz. Bu evde şu an misafirler var. Bu evin özelliği bir artı üst kat. Yani bizim e, odalar tek katta ya. Bu evde alt katta bir yatak odası, üst katta bir yatak odası şeklinde oluşturulmuş. Aynı sayıda dört veya beş kişilik e, kalabilirsiniz. O şekilde ayarlanmış. Denizli, Çameli, Elmalı Bağ Evlerindeyiz. Sizlere ev turunu yaptık. Bahçe turunu yaptık. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. İnşallah konaklama olarak burayı düşünürsünüz. Gerçekten güzel bir yer. Şimdi geceleri biz bu evde ne yapıyoruz? Biraz da onu çekeceğim. Gece buranın bir ev turunu yapalım yine. Ee, gece akşam yemeğinde ne yapıyoruz? İşte mangal yakmayı planlıyoruz. Mangalı nasıl yakacağız? Onları da izleyeceksiniz arkadaşlar. Videomuz devam ediyor. Geceleri biz bu evde neler yapmışız? Onu izleyelim hep birlikte. Sizler gece çekmiş olduğum ev turunu izlerken biraz da sizlere e, Elmalı Bağ Evlerinin sitesinde ekolojik tatil nedir e, yazısını okumak istiyorum.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing me?
Ekolojik tatil nedir? Ekolojik tatil, ekoturizm olarak da adlandırılıyor. Doğada ayak izlerinizi bırakmadan tatil yapmak anlamına geliyor. Herkesin gittiği yerlerden, herkesin uyguladığı tatil kurallarından uzak, her besini en doğal haliyle tadarak tatil yapmak.
You've been gifted with the evil voodoo. Got me coming back for more, even when I've been screwed. Dolls full of pins, pierce my heart straight through.
I got issues.
Kaldığınız çiftliğin bahçe ürünlerinden hazırlanan yemekten yemek, çiftlik çalışmalarına katılmak, temizlik için Arap sabunu ve küllü su kullanılan yerel hayata ortak olmak, doğanın el değmemiş parçalarını keşfe çıkmak istiyorsanız Çameli bağ evlerini tam size göre.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of killing?
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said? I don't think you understand what you're doing.
Organik besinlerle dostluk kurmak istiyorsanız kesinlikle Çameli bağ evlerine gelmelisiniz.
Sitting there gaslighting and confusing. Was it me? Is it me? Am I deluded? I'm the one who's always sorry, the conclusion. Even though I offer all of the solutions, I wish you loved me like I love you, it's stupid. When I'm alone with you, I never feel lucid. I wish I wasn't struck by Cupid.
Denizli, Çameli, Elmalı bağ evlerini ikizlerim çok beğendiler. Hızlı çekim size gece ev turunda izletmiş oldum.
Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm. I can feel the sweat inside my palm. Play with me like cats and a string. You don't understand the pain it brings. You don't ever wanna give me wings. You don't ever wanna set me free.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed. Think you're something out of my nightmares. See me right.
Akşam yemeği için mangal yaptık. Ee, yine Elmalı Bağ Evleri Kar Restoran'dan da salata, meze istedik. Çok güzel bir sofra kurarak akşam yemeğimizi de yedik.
Then will you get bored of killing me? Then will you get bored of killing me?
Denizli, Çameli, Elmalı Bağ Evlerinde restorandan buraya getirip yemek yiyebilirsiniz. Şimdi biz bu restorandan istedik bunları. Ee, buranın yöresel e, yoğurtlaması arkadaşlar.
Anne, anne, şuraya çıkartayım mı?
Salata, turşu ve patates kızartması.
Anne, şuraya
Çıkartabilirsin anneciğim.
Tamam.
Sonra ekmek geldi, e, sos geldi, domates sosu geldi. Biz yanımızda et getirdik, köfte getirdik.
Anne, çıkartayım mı sobayı?
Onları şimdi mangal yapacağız. Ben sizlere mangal alanını göstereceğim. Mangalı göstereceğim. Eti de veriyorlar. Yani buraya geldiğinizde bu mezeleri isteyebilirsiniz. Et de isteyip mangal yaktırıp mangalda yapabilirsiniz. Şimdi şöyle balkonda bizim mangalımız yakıldı. Ben size mangalı göstereceğim.
Hemen şurası balkon. Eğer buraya yazın gelirseniz bu balkonda kahvaltı yapabilirsiniz. Şöyle karşı manzarayı göstereyim sizlere. Ee, su sesi geliyor ileriden. Mangalımız da bizim burada yakıldı. Ee, eti kendiniz de getirebilirsiniz. Ee, buradan da alabilirsiniz eti. Biz e, kendimiz getirdik etimizi. Bu şekilde mangalda hazır. Biraz sonra mangalımızı yapacağız.
But if I lay down and I play dead and I stay dead, maybe you'll get sick of being the monster out of my head, under my bed.
Niye? Annem yemek yiyeceğiz. Şimdi oyun Tamam mı?
Think you're something out of my
Mangal tam mangal da.
right there. But if I lay down and I play dead and I stay dead, then will you get bored of
Güner Ailesi Geziyor YouTube kanalı olarak sizlere Denizli'de, Çameli'de Elmalı Bağ Evleri'ni gezdirdik, tanıttık, anlattık dilimiz döndüğünce. İnşallah videomuzu beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olup bize destek verirsiniz.
Merhabalar.
Burada.
Merhabalar.
Heh, şurada merhabalar şimdi.
İyi misin? Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyi.
Hadi el salla arkadaşlara. <laughs> Ee, tamam.
Anne, biraz dedik diye.
Çameli, Elmalı Bağ Evleri gerçekten kafa dinlemeye gelmek isteyenler için çok güzel bir mekan. Eğer kafa dinlemek istiyorsanız gelin buraya. Bir de otantik evleri seviyorsanız mutlaka gelin. Sobayı seviyorsanız burada olmalısınız. Mangalı seviyorsanız kesinlikle burada olmalısınız diyorum ben. Ve artık burada videomu sonlandırmak istiyorum. YouTube kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi ve videolarımıza yorum yapmayı unutmayın. Bir dahaki gezi videomuzda görüşmek üzere.
So if I play dead, will you regret everything that you did, that you said?
Hoşça kalın.
I don't think you understand what you're doing, and my heart's black and blue from the bruising. I